Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar ikinci memleketim Almanya'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Ege'liyim, Aydınlıyım. Tatilimiz bitti, biz geri geldik. Bir önceki videom zaten söylemiştim. Ee, tekrar mutfağımdan, evimden çekim yapıyorum. Bugün nasip olursa kabağla birlikte sandal sefası yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada yaklaşık dört tane kabağım var. Ee, onları doğradım. Ama şu şekilde içine oyacağım arkadaşlar. Bir tanesini göstermek amacıyla oymuştum zaten. Bu oymuş olduğum iç, iç malzemesini de e, kıymasını kavururken kullanacağım. Hem ziyan etmeyeceğim. Burada da yaklaşık e, işte beş yüz gram falan kıymam var. Birazını e, tavamda, birazını göstermek için buraya koydum. Benim kavrulmuş kıymam vardı. Ondan kullanacağım. Siz çiğ kıymadan da hani yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi beş yüz gram kıyma, iki tane kuru soğanım var doğradım. Biraz e, taze e, soğanım vardı, onlardan doğradım. İki diş sarımsak var içerisinde. Bir tane yeşil biberim var. Bir tane kapya biberim var kırmızı. Burada da gördüğünüz gibi bir e, kase domates sosum var. Baharat ve yağ lazım. Sıvı yağ, zeytinyağı lazım. Bu şekilde arkadaşlar. İlk etapta kabaklarımı oyacağım içerisine. Onu biraz fırçayla yağ süreceğim. Fırını süreceğim. Birazcık böyle hani hafif şeysi geçsin diye, çiğliği geçsin diye. Ondan sonra da iç malzememi hazırlayıp içerisine koyacağım. Karnıyarık gibi yapacağım. En son üzerine kaşar koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Nasip olursa devam edelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabaklarımı içine oydum. İçerisini de kıymayı kavururken kullanacağım. Burada sos hazırladım. Ee, sıvı yağ, bir yemek kaşığı sıvı yağ, tuz ve toz biber var. Kırmızı toz biberim var. Annem yapıyor her zaman diyor. Ondan süreceğim şöyle. Ondan sonra fırını süreceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bunu kim arkadaşlarım suda da haşlıyor. Ben e, böyle daha lezzetli olduğuna e, karar verdim. Yani öyle de yaptım. Böyle daha iyi geldi. Onun için biz böyle yapıyoruz. Ama tamamen tercih sizin. Yani bu da güzel oluyor. Hafif oluyor. Çok ağır olmuyor. Suda da haşlayabilirsiniz kabaklara. Bunu patlıcanla da yapabiliriz. Karnıyarık gibi. Bugün kabakla yapacağım ben. Şöyle arkadaşlar. Bitirince fırını süreceğim. Bir on dakika falan durduracağım işte. Ben devam edeyim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Fırınımı da açtım. yüz seksen derecede bir on dakika falan durduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde birazcık pişsin. O arada biz de içimizi hazırlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavamda kıymam vardı. Söylediğim gibi. Öbürkünleri de ilave ediyorum. Soğanımı önce ilave edeceğim. Biraz soğanım toparlı rengi olduktan sonra biberlerini ilave edeceğim. Bunları azaltıp çoğaltmak tamamen sizin elinizde. Siz evdeki insan sayısına göre yapabilirsiniz. Azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Biraz sotelensin arkadaşlar. Arkadaşlar soğanı sotelendi, biberlerini koymuştum. Bunlar sotelendi. Şimdi artık hazırlamış olduğum kabağı koyuyorum kabağın içine. Bismillahirrahmanirrahim.
Hem onu ziyan etmemiş olduk. Arkasından e, domates sosunu koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabaklarımızı çıkardık. Yaklaşık on dakika durdu. Şimdi de artık e, o beklerken içini hazırlıyorum şimdi de. Gördüğünüz gibi kabağın içine koymuştum iç kabaklarını. Şimdi domates sosunu koyacağım. Şöyle bir kase domates sosum var. Onu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık e, biber salçası koyacağım. Baharatlarını koyacağım. Tuz, karabiber. Siz istediğiniz e, baharatı koyabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar ben e, baharatlarını koydum. Tuz, karabiber, toz biber. Bir e, yemek kaşığı da biber salçası koydum. Şimdi bunları karıştıracağım. iki dakika daha durdum. Artık alacağım. E, karnıyarıklarımızın içini koyacağız malzememize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sosumu da hazırladım. İç harcımı. Şimdi artık yavaş yavaş koyacağım kaplarımın içine. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz hamdolsun bugünümüze. Benim büyük oğlum kabağı çok seviyor. Bugün dedim böyle bir şeyler yapalım. Fazla baharat koymak istemedim. Hani bizimkiler midesinden falan rahatsız olduğu için. Siz isterseniz koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş e, yaz geliyor. <laughs> Bizim orada e, Ege bölgesi Aydın civarı bayağı çok sıcakmış. Bugün hatta otuz yedi dereceymiş. Ama e, Almanya bayağı serin. Artık herhalde hafta sonu ısınmaya başlayacakmış. Bayağı yağışlı geçti. Birkaç gündür yağışlıydı, serindi. Arkadaşlar ben böyle bu şekilde doldurayım. Sizi sıkmayayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandal sefamız oldu. Çok güzel oldu. Ee, üzerine rendelenmiş kaşarım vardı. Ondan koydum. Dibini biraz salçalı su yaptım. Bir buçuk e, su bardağı e, suyun içerisine bir yemek kaşığı e, salça koydum. Birazcık toz biber koydum. Karıştırdım. Dibini döktüm. Birazcık da buraları boştan oradan soğan koydum. Hem tat versin diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi fırına süreceğim. yüz seksen derece alt üst pişirmeli. Tahminim yirmi dakika falan yeterli olur. Çünkü kabak da önceden piştiği için. Tekrar görüşürüz inşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yemeğin fırını koydum. yirmi dakika oldu. Bir beş dakika daha dursun bakalım.
Arkadaşlarım gördüğünüz gibi sandal sefamız oldu. Çok güzel oldu. Kolay, pratik, basit. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.